Bakalım Fruit Party belki verir amına koyayım. Hiç vermiyor lan. Patlat ha, tamam devam. Şeftaliler. Üzümler yok. Tamam. Çilekler verseydi var ya. Hadi ama. Yapma lan şu 8'de. <clears throat> Devam. Devam lan orada. Devam amına koyayım. Bir combo yapacaktım. <clears throat> Sıçtın batırdın amına koyayım. <coughs> Ne yapmış? Ananı sikim girdi. Aha girdi lan. Gelir gelir lan oğlum. Benden var uğur. Uğurluyuz amına koyayım. Oğlum ben güzel bir şeyler ver. Oğlum güzel bir şeyler vermem lazım bak. Devam. Devam Eso'lar. Hadi. Yapma lan. Şu 9x.
Nasıl kaçırırsın onu? Tamam. Elmalar yok. Şeftalileri açsa o da. Bir combo oğlum. Lan çarpanlı combo. Hiç satmıyoruz bu sefer. Etmez oraya. Patlar mısın oğlum? Oğlum nereye kaybetti lan onu? Geç abi. 100 liranı almış oğlum. Zaten 100 lira aldın amına koyayım. Yıldızları yok. Oğlum X ver lan, X lan. Allah belanı versin. Hadi ananı sikeyim. Devam lan. Öldürme lan onları. Öldürme lan. Ananı sikeyim. Öldürme lan. Öldürme lan. Öldürme lan. Güzel lan. Güzel lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Tamam 8000 lira. Ananı sikeyim. Geliyor daha. Hadi. Hadi oğlum. Hadi lan. Lan. Hadi lan. Lan hadi lan. Lan öldürme lan onları. Ananı sikeyim. Öldürme lan. Lan öldürme lan. Öldürme be. Lan öldürme be. <coughs> Lan öldürme be. Öldürme be. Onlar öldürmese şerefsiz var ya. Öldürme be oğlum. Öldürme be. Öldürmese kasa uçacak anasını sikeyim. 16-20 bin olacak ya. Anasını sikeyim ya. Öldürme be. Gitti. Ulan ne yaptın oğlum sen öyle? Anasını sikeyim ya.